Okay, Coconut Man, Moonhead, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left.
Haydoş'um, doğum günün kutlu olsun. Allah uzun ömür versin. Sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin hepimize. Allah çocukların başında eksik etmesin. Öpüyorum seni.
Merhaba babacığım. Senin doğum günün bugün. İyi ki doğdun baba. İyi ki varsın. İyi ki senin oğlunum. Senin gibi babam olduğu için gurur duyuyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki bunu dile getiremesem de bazen, gösteremesem de seni çok seviyorum ve seni ömrüm boyunca çok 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 seveceğim. Koronavirüsünden dolayı sarılamayacağız belki ama kalbim, gönlüm, beynim senin her zaman. Mutlu mutlu yıllara baba. Ömrün uzun olsun. Ömrün bol, huzurlu, neşeli olsun baba. İyi ki varsın. Doğum günü kutlu olsun.
Merhaba canım babacığım. Doğum günün kutlu olsun. Bugün çok önemli bir gün. Senin doğum günün çünkü. Sana olan duygularımı bu kısacık videoya anlatmam çok zor. Çünkü sen benim ilk aşkımsın, ilk kahramanımsın, ilk sevdiğim adamsın. Sen hep benim her şeyim oldun. Seni çok seviyorum. Sen bizim için çok önemlisin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Seni de annemi de ellerinizden öpüyorum babacığım. Hep ol, hep yanımızda ol. Burada uzaktan bunu yapmak çok zor. Keşke yanında olsam, elinizi öpsem, sarılsam, duygularımı anlatabilsem. Ama uzaktan ancak bu kadarını yapabiliyorum. Seni krallara değişmem baba, kimseye değişmem. İyi ki sen benim babamsın. Ben senden hep gurur duydum ve hep gurur duyacağım. Seni çok seviyorum. Canımsın sen benim.
Babacığım, ben duygularımı anlatmakta pek usta değilimdir aslında. Belki şimdiye kadar hiç sana seni seviyorum da diyemedim. Ama seni gerçekten çok seviyorum. İnsanın ailesini seçme hakkı yok. Ama öyle bir hakkım olsaydı ben yine kendi ailemi seçerdim. İyi ki doğdun, iyi ki benim babamsın. Allah seni başımızdan hiç eksik etmesin. Seni çok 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 seviyorum.
Babam, canım babam. Ben bu kelimeyi daha yıllarca kullanmak istiyorum. Her telefon açtığında sesini duymak istiyorum. Nefesini hissetmek istiyorum. Senin varlığın çocuklarının en büyük gücü. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bir tanecik babam. Yüreğin o kadar güzel ki ben hangi kelimeleri seçeyim de sana sevgimi anlatayım. Hepsi az kalır yanında. Canımın içi, iyi ki varsın, iyi ki doğdun güzel babam. Seni çok ama çok seviyorum.
Dedeciğim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki hayatımızdasın. İyi ki bu hayat bize seni tanıma şansı verdi ve biz seni tanıdık. Seni çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sen benim sadece dedem değilsin. Sen benim babamsın, ikinci babamsın. Her düştüğümde elimden tutansın. Ne olursa olsun arkamda dimdik duransın. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah senin yokluğunu bize yaşatmasın. Son durumun her zaman iyi olsun. Her zaman gül. Yüzün hiçbir zaman düşmesin. Mutluluğu çok hak ediyorsun. İyi ki doğdun dedeciğim. Seni çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize.
Selamünaleyküm baba. Duydum ki doğum gününmüş. Mutlu yıllar diliyorum. Sana çocuğunla, çoluğunla, kaynanamla, torunumla, tosunumla uzun bir ömür diliyorum. O da İstanbulluydu. O da tütün içerdi. O da koronaya söverdi. Mutlu yıllar.
Haydar Baba, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara. Sen benim her şeyimsin. Hem kayınbabam, hem abim, hem dostumsun. Nice mutlu yıllara. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Mutlu yıllar diliyorum.
Haydar Baba, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Bu da bizden sana doğum günü hediyemiz olsun. Haydar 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 Haydar.
Doğum günün kutlu olsun dedeciğim. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun dede. Seni çok seviyoruz.
Dedeciğim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz bütün aile olarak. İyi ki yanımızdasın, iyi ki başımızdasın. Ailemizin koca bir çınarı gibisin. Bütün köklerinle bizi koruyorsun, kolluyorsun. Seni çok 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 seviyoruz. Umarım çok uzun yıllar hep birlikte oluruz. Torunlarınla, çocuklarınla, güzel karınla. Hepimizle birlikte upuzun, mutlu, huzurlu bir ömrün olsun. Kır çiçeğin seni çok öpüyor. Seni çok seviyorum. Mutlu yıllar dedeciğim.
Dedeciğim iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Hepimiz seni çok seviyoruz, seni çok özledim. En kısa zamanda yanına geleceğim. O yayladaki köstebeği yakalayacağız dede birlikte. Seni çok seviyorum, öpüyorum kocaman. İyi ki doğdun.
Dedeciğim doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki dedem olmuşsun. Çok çok öpüyorum seni.
Dedeciğim doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Öbür bölümde ben seni yanlış yaptım. Özür dileriz. Sizi çok seviyoruz. Anneannemin ellerinden öpüyorum. Senin de dayımın da.
Evet. Ellerinizden öpüyoruz. Hediyeni de dede en kısa zamanda alıp sana getireceğim. Korona bitsin. Çok güzel bir hediye alacağım.
Ben de sana şey aldım, araba.
Benim tesellim oldu. Doldur meyhaneci doldur. Bugün de akşam oldu. Aşk
Abiciğim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seni çok seviyoruz. Nice nice güzel senelere hep beraber olmak umuduyla. Doğum günün kutlu olsun. Ailenle, çocuklarınla nice senelere.
Ben de seni çok seviyorum abiciğim. Doğum günün kutlu olsun. Seni öpüyoruz, çok seviyoruz. Allah sağlık versin sana.
Enişteciğim doğum günün kutlu olsun. Bundan sonraki yaşına inşallah sağlıklı, uzun ömürler versin çocuklarınla, eşinle. Öpüyoruz seni.
Bacanağım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Haydar amca, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Haydar amca. Allah hayırlı ömürler versin.
Doğum günün kutlu olsun amca. İyi ki varsın.
Nice mutlu yıllar abicim.
Seni seviyorum abicim. Yeni şey doğum günün kutlu olsun.
Merhaba. Dayıcım doğum günün kutlu olsun. Sağlık, mutluluk, huzur dolu nice güzel yılların olsun. Her şey gönlünce olsun. Seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum. İzmir'den sevgiler. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun abicim. Nice sağlıklı, uzun ömürlü olasın. Huzurlu olasın. Hep beraber sevdiklerinle bir olasın. Canım abicim seni çok seviyorum. Hepinize selamlar.
Abilerin yakışıklısı, abilerin bir tanesi. Doğum günün kutlu olsun.
Dayıcım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun dayı.
Bay bay yap kızım.
Karizmatik dayım. Nice güzel, mutlu, sağlıklı, huzurlu yılların olsun inşallah hep birlikte. Seni seviyoruz. İngiltere'den sevgiler.
Abicim doğum günün kutlu olsun. Mutlu senelere. Allah sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. Allah sana uzun ömür versin. Eşim de senin doğum gününü kutlamak istiyor.
Haydar abi doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Allah uzun ömürler versin sana. Seni seviyoruz.
Abicim bugün doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı nice yıllara. Sevdiklerinle, ailenle, bizlerle. Ellerinden öpüyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun abi. Ellerinden öpüyoruz. İyi akşamlar.
Amcacım doğum günün kutlu olsun. Mutlu senelerin olsun hep beraber inşallah. Çok öpüyoruz.
İnşallah.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Mutlu seneler.
Kaç yaprak var.
Canım abim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim canım abimsin. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun, her şey gönlünce olsun. Öptüm seni.
Dayıcım sağlıklı, huzurlu, uzun ömrün olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum ellerinden.
Şu zor günlerde yeğenini arayan soran sevgili Haydar dayıcım. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İyi ki benim dayımsın. İyi ki canımsın. İyi ki doğdun.
Dayıcım, öncelikle doğum gününü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. İyi ki doğdun dayıcım. İyi ki varsın. Sana sağlık dolu nice güzel yıllar diliyorum. Güzel ömürler diliyorum çocukların ve sevgili yengemle birlikte. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim canım dayımsın. Ellerinden öpüyorum dayıcığım. Kendine çok iyi bak. İyi ki doğdun.
Abilerin en tatlısının doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar diliyorum sevdikleriyle. Nergis kokulu günlerin olsun abim. Seni çok seviyorum.
Amcacığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu güzel bizli yılların olur inşallah. Şu an askerdeyim. Gelmeyi çok isterdim. Ama gelemiyorum. İyi ki doğdun. Ellerinden öpüyorum. Sevgilerimle, saygılarımla.
Dayıcığım, ailemizin, sülalemizin koca çınarı. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizim dayımızsın. Seni çok seviyoruz. Sevdiklerinle, ailenle, çocuklarınla ve bizlerle daha nice nice uzun yılların olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Seni çok seviyorum. Herkese selamlar.
Amcacım, iyi ki doğmuşsun nice senelere. Daha güzel bir ortamda videoyu çekmek isterdim ama şu an mesaideyim. Seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum amcacım. Herkese selamlar.